Ve Sayın eski genel başkanlarımızdan Sayın Altan Öymen'i size bir sunuş yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, değerli arkadaşlarım, bu aslında benim için sürpriz oldu. Bu toplantıda bana söz verileceğini bilmiyordum çünkü ben birazdan ayrılmak durumundaydım. Fakat sizi bu şekilde selamlama onurunu bana bahşettiği için Ali Topuz'a çok teşekkür ederim. Kendisi de çok güzel ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi bugün Türk siyasetinin temel taşlarından biridir. En temel olan partisidir. Bu yaşta başka bir parti Türkiye'de yok. 1923'ten beri var. Ama Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni göz önünde tutarsak 1919'dan beri var. Ve nedir şimdiye kadar yaptığı? Türkiye'nin çağdaşlaşma yoluna, durmadan devamlı olarak çağdaşlaşması yolunda ne gerekiyorsa onu yapmıştır Cumhuriyet Halk Partisi. Ve önce Atatürk devrimleri döneminden geçtikten sonra başlangıçta da zaten hedef olduğu belli olan demokrasi aşamasına da Türkiye'yi getiren Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı zamanında ve İkinci Dünya Savaşı biter bitmez Avrupa'daki savaşın bittiği gün 19 Mayıs törenlerinde yaptığı konuşmayla İsmet İnönü demokrasi sürecini başlatmıştır. O süreç devam etmiştir ve Türkiye bugün 80 küsur yılı bulan bir demokratik süreç geçirmiştir. Bu demokrasiyi daha da geliştirmeye hep çalışılmıştır el birliğiyle. Fakat bir takım aksaklıklar olmuştur. O aksaklıkları da bir kenara bırakırsanız ki bu malum bir kısmı maalesef askeri darbeler şeklinde olmuştur. Bir kısmı başka çalkantılar şeklinde olmuştur. Onların da süreci çok fazla değildir. Hepsini toplasanız 5-6 sene sürer. Ama Türkiye'de demokrasiye olan sevgi, demokrasiye olan bağlılık o süreçlerinde kısa bir zamanda tamamlanmasını sağlamıştır. Bugün de gene demokrasiyi sürdürme, daha doğrusu demokrasiyi savunma dönemini gene Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncülüğüyle yürütmek durumundayız hepimiz. Değerli arkadaşlarım, Ben çok uzun yıllardan beri Cumhuriyet Halk Partiliyim. Şimdi söylersem yaşım ortaya çıkacak ama çıksın. Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldığım gün 1950'nin 15 Mayıs günüydü. Yani 14 Mayıs'ta Demokrat Parti seçimleri kazanmıştı, iktidara gelmişti. Biz genç, o zamanın gençlerinden birkaç arkadaş, Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrencisiydik. Bu partinin yenilgisi karşısında partiye kuvvet olsun diye kendimizi de pek şey görüyormuşuz, fazla mütevazı değilmişiz. 3 kişi gittik Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaydolduk. Epey ne diye geldiniz falan diye de sordular tabii, yadırgadılar. Demek ki epey bir zamandır buradayım, çeşitli görevlerde de bulundum. Fakat Türkiye'nin bütün bu dönem içinde, tabii kendi mesleğimi de yürüttüm, gazetecilik de yaptım, gazetecilikte bulundum ve siyasette bulunduğum dönemlerde bu kadar güç şartlar altında kaldığını görmedim. Çok güç şartlar yaşadık ama bugünkü kadar demokrasiye karşı, demokrasiyi ortadan kaldırmaya karşı, adım adım demokrasiyi yok etmeye karşı girişilen hareketlerin benzeri Cumhuriyetimizin bundan önceki tarihinde yoktur. Bugün fazla anlatmaya gerek yok. Her salı günü televizyonu açtığınız zaman karşınızda Başbakanımızı görüyorsunuz. Ve yaptığı şey, bir saat konuşuyorsa, bir saatten fazla da konuşuyor genel olarak. Yaptığı şey o bir saatin yarısından fazlasını Türkiye'nin %57'sine hakaret etmekle geçiriyor. Bu hakaret ettiği zümreler arasına girmeyen kimse kalmadı. Bir tek %43 civarında kendisine oy veren insanlar var. Onlar makbul insan. Ötekiler, bütün öteki partilere oy verenler, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyetçi Milliyetçi Hareket Partisi'ne, kusura bakmayın eski zamanda olunca insan eski sıfatları hatırlıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Büyük Birlik Partisi'ne, şimdi adı da değişti. Yani ne kadar parti varsa o partiye oy veren kimler varsa hepsi ağır ithamlar altında kalıyor. En hafifinden Türkiye'de darbe yapmak isteyenlerle şeriki cürüm oldukları öne sürülüyor. Suç ortağı oldukları öne sürülüyor. Bir takım adamlar var Türkiye'de darbe yapmışlar, darbe teşebbüsünde bulunmuşlar. 17 Aralık ve 25 Aralık tarihlerinde o darbeye de bütün bunlar Oy verenler bu partilere dahil. Herkes karışmış. Onlar kötü insan, iyi adamlar yalnız kendisinin millet diye hitap ettiği Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verenler. Bu hakaret şeyleri, nöbetleri giderek daha da artıyor ve bunun içine pek çok yalan da katılıyor. Her kendisinin özellikle salı günleri çıktığı, yaptığı konuşmalarda onların bir örneğini görüyoruz. En son örnekleri mesela biri İnönü'nün Atatürk'ün ölümünden sonra Cumhurbaşkanı seçimi sırasında Millet Meclisi'nin askerler tarafından çevrilmiş olduğu ve askerlerin zoruyla Cumhurbaşkanı seçilmiş olduğu iddiası. Bunun bir tek tanığı yok, bir tek delili yok. Tam tersine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin orada aldığı, daha önce Cumhuriyet Halk Partisi grubunda aldığı kararla İsmet Paşa'nın oy birliğiyle seçilip oraya gelip açılış konuşmasını yapmış olmasına dair bütün vesikalar var. Nereden çıkıyor peki bu? Uyduruyor. Neyse yani ikisi aynı zannediyorum. <laughs> Eş anlamlı. <laughs> Ben daha şeyini söyledim fakat bunlar bitmiyor. Daha sonrası ertesi gün başka bir şey geliyor. Mesela en son gene Nazım Hikmet. Nazım Hikmet'i kim Türkiye'yi terk etmeye mecbur oldu ya kim sürgüne gönderdi diyor. Ve kim onun vatandaşlığını kaldırdı diyor. Şimdi bu soruların cevapları belli. Bir, Nazım Hikmet sürgüne gönderilmedi hiç kimse tarafından, hiçbir hükümet tarafından. Kendisi ayrıldı. Ama ayrılmasına sebep olan bir hadise var. Türkiye'de 13 yıl hapiste yattıktan sonra af kanunundan faydalanarak çıkmasını izleyen günlerde kendisine askere gelmesi, 50 yaşında da yaklaşmıştı, askere gelmesi tebliğ edildi. Zamanın hükümetinin sorumluları tarafından ve polis karakoluna çağrıldı ve Zara'ya tayini çıktı. Ve şu rivayetler vardı. Zaten o çıkan, onun çıkmasını sağlayan af kanunu sırasında buna karşı olan gruplar vardı. Askerdeyken başına bir şey getirilecek diye rivayetler de vardı. Bunun şeyiyle, tesiri altında çıktı gitti ve diyor vatandaşlığa kim kabul ettirir? Vatandaşlıktan çıkaranı kim çıkardı? O zamanki hükümet çıkardı. Nasıl çıkardı? Bir kararname çıkararak Celal Bayar Cumhurbaşkanı, işte öteki bütün bakanlar, Demokrat Parti hükümetinin bakanları, o kararname ortada duruyor. Ama onu da bütün bunları, yani onun yurt dışına çıkmasına sebep olan bilmem bu vatandaşlık meselesinde olanları ters yüz ederek bir tablo ortaya çıkarıyor. Bütün belgeler kendisini tekzip eder halde. Bunlar belirtiliyor, aldırış etmiyor. Aynı yalanı yahut uydurmayı, yalan neyse, ikisi daha fazla sıfat varsa onların hepsini söyleyin, hepsi yerinde oluyor çünkü. Yani kafadan atma, uydurma, yalan ne denirse hepsi nereye dayandığını anlayamıyorsunuz çünkü. Rivayetler mi var ortada? Rivayet yok. En son saymakla da bitmiyor. Şimdi Tokat'ta en son 33 cami kapatıldı diye bir şey söylüyor. Tokatlı arkadaşlarıma soruyorum, böyle bir rivayet işittiniz mi? O zaman politikada bulunan, o zaman orada görev yapmış olan kimse işitmemiş. Peki bunu soruyorlar kendisine tabii şeyler, gazeteler, ya nerede oldu bu? Onun da cevabı yok. Bir şey atıyor gidiyor. İstanbul'daki işte camiye girenler gibi, orada bilmem içki işler şeyini çıkaran, işte sokakta bir hanımın başına gelenler gibi iddialar, hangisini sayacaksınız? Yani başladığınız zaman bitirmek mümkün olmuyor. Her neyse, bunlar herhalde günün birinde kitaplar halinde ortaya çıkacak. 1900 ile 1900'ü 2000'li yıllarda ki Sayın Başbakan'ın neyi diyeceğiz? Uydurma, yalan, <laughs> hepsi bunların yahut söyledikleri deyin işte. Söyledikleri deyince zaten Sayın Başbakan'ın söyledikleri denildiği zaman zaten akla gelen şey yalandan başka bir şey değil. Uydurmadan başka bir şey değil. İşin özeti bu. Onun için o şekilde bir genel tabirle de böyle bir kitap başlığı olabilir. Yani bunu da böyle başka türlü, başka örnekleri de sıralamaya gerek yok. Zaten herkes biliyor başbakan konuşunca ne söylüyor, onun da farkında. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemden mutlaka çıkacağız. Bu seçimde de canım olmaz işte anketler şöyle deniyor diye bakmayın. Yani hiç baştan bir tahminde bulunmak belki doğru değil ama sanki kazanılacakmış gibi birinci turda Ekmeleddin Bey kazanacakmış gibi, ikinci turda da bunun arkası gelebilirmiş gibi düşünmek lazım ve bu yolda ilerlemek lazım. Ne olursa olsun kaldı ki seçim sonucu, Türkiye demokrasi mücadelesini herhalde bu gidişin eline teslim etmeyecektir. Sonuna kadar demokrasiyi Savunacak ve demokrasinin yeniden bütün şartlarıyla gerçekleşmesi için elinden geleni yapacaktır. Tüm Türkiye, Cumhuriyet Halk Partisi de bu yolda üzerine düşen görevi şimdiye kadar olduğu gibi sürdürecektir. Bu düşüncelerle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gelecek için, gelecekte çok güzel günler göreceğimize Nazım Hikmet'in mısraındaki gibi inanıyorum. Selamlar, sevgiler, sevgili arkadaşlar.